Herkesin bildiği bir isim, aklımıza kazınan onlarca program ve ekranlara kilitlenen milyonlarca insan. Bugün tek bir kişinin bir ülkenin medya manzarasını nasıl baştan aşağı değiştirdiğini ve o kişi hiç olmasaydı ne olurdu, işte bunu konuşacağız. Hadi gelin bu ilginç konuya şöyle bir dalalım.
İşte bütün anlatacaklarımızın merkezindeki soru bu. Acun Ilıcalı'nın olmadığı bir televizyon dünyası. Hayal edebiliyor musunuz? Bu sorunun cevabı aslında Türk medyası hakkında bildiğimiz, alıştığımız her şeyi bambaşka bir ışıkta görmemizi sağlayabilir.
Analizimizi ikiye ayıracağız. Önce bugün yaşadığımız gerçekliğe, yani Ilıcalı'nın Türk medyasını nasıl şekillendirdiğine bakacağız. Sonra da zamanda bir yolculuk yapıp onun hiç televizyon dünyasına girmediği bir senaryoda neler olabileceğini hayal edeceğiz. Hadi o zaman ilk bölümle başlayalım. Önce gerçekler, somut veriler. Bu inanılmaz kariyer nasıl adım adım inşa edildi ve yarattığı etki ne kadar büyüktü? Her şey aslında 90'larda mütevazi bir başlangıçla, bir spor muhabirliğiyle başlıyor. Sonra 2000'lerde Acun Firarda programıyla bir anda bütün Türkiye'nin tanıdığı, sevdiği bir yüze dönüşüyor. Ama asıl oyunu değiştiren, kuralları yeniden yazan hamleler daha sonra geldi. 2004'te kendi şirketi Acun Medya'yı kurması ve tabii ki 2013'te TV8'i satın alması. İşte bu iki adım Türk televizyonunun gidişatını sonsuza dek değiştirdi.
Şimdi bakın, bu grafikteki rakamlar gerçekten inanılmaz. TV8, Acun Ilıcalı satın almadan önce izlenme payı sadece %1 olan, kimsenin pek de izlemediği bir kanaldı. Sadece ve sadece 6 ay sonra doğru programlarla bu oran %18'e fırladı. Kanal bir anda Türkiye'nin en çok izlenen kanallarından biri haline geldi. Bu, televizyon tarihinde eşi benzeri çok az görülen bir dönüşüm hikayesi.
Peki bu akıl almaz dönüşümün arkasındaki sihir neydi? Cevap aslında hepimizin bildiği programlarda. Survivor, MasterChef, O Ses Türkiye. Bu formatlar sadece reyting rekorları kırmakla kalmadı, aynı zamanda Acun programı diye yepyeni bir kavram yarattı ve televizyonun en değerli zaman dilimini, yani prime time'ı adeta domine etti.
Tamam, olan biteni gördük. Şimdi makarayı en başa saralım ve işin en ilginç kısmına gelelim. Hayal gücümüzü çalıştıralım. Eğer Acun Ilıcalı televizyon dünyasına hiç adım atmasaydı, bugünkü medya manzarası acaba nasıl olurdu?
İlk ve en net fark kesinlikle TV8 olurdu. Bugün bildiğimiz o ana akım eğlence kanalı yerine büyük ihtimalle ya varlığını sürdüremeyip kapanmış ya da başka bir medya grubuna satılmış, kendi halinde niş bir kanal olarak kalırdı.
Bakın, buradaki kilit nokta şu. Acun sadece başarılı programlar yapmadı. Birbiriyle konuşan bir ekosistem yarattı. Survivor'dan çıkan bir yarışmacının MasterChef'e katılması gibi. Kendi içinde yıldızlarını yaratan merkezi bir TV8 evreni kurdu. O olmasaydı bu popüler formatlar farklı kanallara dağılır, aralarında böyle bir sinerji asla oluşmazdı. Hatta bu durum akademisyenlerin bile dikkatini çekmiş. Yapılan araştırmalar bu programların sıradan insanlar için bir sosyal asansör vaadi sunduğunu söylüyor. Yani kitlelere şu mesajı veriyordu: Ekrana çıkarak hayatını, statünü tamamen değiştirebilirsin. Peki bu programları milyonlara izleten formül neydi? Araştırmacılar buna popülist üslup diyor. Şöyle bir düşünün, Survivor'daki takımlar arası o ateşli rekabet, yani bir biz ve onlar anlatısı, yarışmacıların aileleriyle olan duygusal anlarına yapılan o güçlü vurgu, bütün bunlar 2010'lar Türkiye'sinin ruhuyla, kültürel iklimiyle öyle bir örtüştü ki milyonları ekrana bağlamayı başardı.
Ve sonuç, Türkiye'de ünlü olma kavramının kuralları yeniden yazıldı. TV8 yarışmacısı olmak başlı başına bir kariyer yolu, bir etiket haline geldi. Eğer bu kanal ve bu programlar olmasaydı, şöhret olmak isteyen gençler muhtemelen çok daha erken bir dönemde ve çok daha agresif bir şekilde YouTube gibi dijital platformlara yönelmek zorunda kalacaktı.
Ama hikaye burada, yani Türkiye sınırları içinde bitmiyor. Acun Medya'nın operasyonları, Türkiye'nin küresel medya arenasındaki yerini ve imajını da derinden etkiledi.
Sadece şu rakama bir bakın. Yılda 5000 saatin üzerinde uluslararası yayın. Dile kolay. Bu, Dominik Cumhuriyeti'nde kurulan dev prodüksiyon merkezinden dünyanın dört bir yanına yapılan muazzam bir içerik ihracatı anlamına geliyor.
Ve bu sadece kuru bir rakam değil. Özellikle Yunanistan'da Survivor'ın %70 gibi akıl alınmaz bir izlenme oranına ulaşması, Meksika'dan Amerika'ya, Romanya'dan Brezilya'ya kadar birçok farklı pazarın kapısını sonuna kadar araladı.
Kısacası tablo çok net. Acun Ilıcalı olmasaydı, Türkiye'nin uluslararası televizyon dünyasındaki şöhreti büyük ihtimalle sadece ve sadece dram dizilerinden ibaret kalacaktı. Acun bu denkleme yepyeni ve çok güçlü bir kart ekledi. Türkiye'yi bir reality formatı ihracatçısı haline getirdi.
Evet, tüm bu bilgileri şöyle bir yan yana koyduğumuzda önümüzde birbirinden çok farklı iki Türkiye televizyon manzarası beliriyor. Gelin şimdi bu iki gerçekliği son bir defa karşılaştıralım.
Tabloya baktığımızda fark çok bariz, değil mi? Acunlu dünyada TV8 bir dev, reality show'lar tek bir evrende toplanmış ve Türkiye küresel bir reality gücü. Acunsuz dünyadaysa TV8 muhtemelen yok, formatlar dağınık, şöhretin yolları daha farklı, hatta Exxen'in olmadığı bir senaryoda dijital yayıncılık rekabeti bile bugün bambaşka bir şekilde ilerliyor olurdu.
Ve işte kapanışı, cevabını size bıraktığımız o büyük soruyla yapıyoruz. Beğenin ya da beğenmeyin, yarattığı etkiyi kimse inkar edemez. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Acun Ilıcalı'nın hiç var olmadığı bir Türk televizyonu daha kaliteli, daha iyi bir yer mi olurdu? Yoksa bugünkünden çok daha renksiz, çok daha sıkıcı ve yavan mı kalırdı? Karar sizin.